Evet, sırrı vahdetle kainatın kemalatı tahakkuk eder ve mevcudatın ulvi vazifeleri anlaşılır. Ve mahlukatın netice-i hılkatleri takarrur eder ve masnuatın kıymetleri bilinir.
Şimdi mahlukatın netice-i hılkatları. Dünya bir cihette okul, mektep. Dünya esmanın talim mektebi. Niçin geldik? Niye yaratıldık? Değil mi? Not almak için. Evet. Dünya liyakat tescil merkezi. Kim marifette ne kadar? Kim ibadette nerede? Kim fedakarlıkta, kim gayrette, kim şefkatta, kim duada, kim ibadette, kim marifette, ne hangi zirveye çıktı? Hani şu borsada hisse senetleri alınıp satılıyor ya. Mali imkanları kuvvetli olan şirketlerin hisse senetleri ne oluyor? Zirveye vuruyor. Düşenler de ne yapıyor? Dibe parçalanıyor. Her an şu dünya tezgahında insanların Allah indindeki itibarlarının dünya ölçüm ve ayar merkezi. Ne demek? Ahiretteki bütün makamlar, bütün rütbeler nereden gidiyor? Dünyadan gidiyor. Dünyadan gönderiliyor. Nasıl? Gençliğini nereye harcadın? Nefesini nereye tükettin? Ömrünü hangi manaya tahsis ettin? Nasıl kazandın? Kazandığını nerede harcadın? İman ettiğin hakikatleri ne ölçüde hayatında teşhir ettin, sergiledin ve yaşadın? Bütün bunların göstergesi dünyadan gidiyor. Dünya maneviyat aleminin sicil dosyası, sicil. Sicil dosyası. Cenab-ı Hak akıbetimizi muhafaza etsin. Bakın bir memur değil mi? Bir yerde 5 sene 10 sene çalışır. Ankara'da çalıştı. Tayini nereye çıktı? İstanbul'a çıktı. Ama uydur kaydır bir memur değil. Böyle. Biraz zirvede genel müdür, müsteşar manasındaki bir bürokrat memuru düşünün. Ankara'da çalıştı, şimdi İstanbul'a atanacak. Yani İstanbul'da göreve başlarken arkadan ne geliyor?
Sicil dosyası arkadan geliyor. Ya bu adam hırsız mı, sahtekar mı, istikametli mi, devleti çalar mı, efendim, hortumlar mı, mesaisi nasıl, istikameti nasıl, görevi nasıl, yetkisi ne, aklı ne kadar, tedbiri ne kadar, icraatı ne kadar, bütün detayıyla onun sicil dosyası arkasından gelir mi? Gelir. Şimdi dünya hepimizin ne dosyası? Sicil dosyası. Ölünce dosya bizimle beraber neye gelir önce? Kabre. Kabirde açılacak.